Kayıtlı olan çek ve senetleriniz için kısmi tahsilat veya tediye işlemlerinin nasıl yapıldığını tahsilat alanını örnek alarak inceleyelim. Filtreleme kriterlerinden faydalanarak kısmi tahsilat işlemini uygulayacağımız çek veya senetleri tespit ediyoruz. Tüm kayıtları listelemek için alt tarafta yer alan filtrele butonuna basalım. Kısmi tahsilat işlemini durumu, portföy veya ödenmede olan çek ve senetleriniz için gerçekleştirebilirsiniz. İşlem yapacağınız çeki veya senedi seçim yaptıktan sonra üst kısımda yer alan kısmi ödeme butonuna basınız. iki yüz elli lira olan senet tutarının tahsil ettiğimiz rakamını yazıyoruz. İşlem türünü ve işlem türüne bağlı olarak kasa veya banka adını ilgili alanlardan seçerek uygula butonuna basıyoruz. Karşımıza açılan kısmi ödeme işlemi yapılsın mı sorusuna evet yanıtını vererek işlemi tamamlayabiliriz. Program yapmış olduğumuz yüz elli liralık tahsilat işlemini ödeme hareketleri alanına aktaracaktır.